Reklamları çıkıyor ki sinirim bozuluyor yani. Normal reklam çıksa Poyraz.
Şey doğru değil değil mi?
Zotsa.
Hani ne araştırırsan onunla alakalı reklam.
Yok kanka vallahi kullanmıyorum da. Kullansam diyeceğim ki hani Google araştırmış. Onunla da alakası yok. Ona canım sıkılıyor benim. Düzgün çalışmıyor yani Google. Google seni çalışmaya davet ediyorum. Radeon FX. AMD'nin ajanı 3. ay. Herkese selam bu arada. Diren iyi biri değil demiş.
Eyvallah.
Karşımızda Inferno'da bir adet oyuncu var. Bakalım oyuncunun çocuğu mu yoksa
Aynen. Annesi sağ çıkacak mı çıkmayacak.
annesi sağ çıkıyor mu çıkmıyor mu izliyoruz. Bomba atıyor, bomba. Çok güzel bir smoke attı şu anda.
Hile hile hile.
Bir kanserlik yapma Alp ya. Adam gibi izleyelim.
Tabii.
Çok güzel bel bombası atıyor. Ona sıkarsan annen patlar kardeşim. Şu an sesleri duydun, oraya bakabilirsin. Çok doğal. Hak veriyorum. Sola bakabilirsin. Bir arkadaş geçti, onu da görmedin. Olabilir. Olabilir hadi. Üçüncü orada pek ses vermedi ama. Devam ediyoruz. Böyle yalandan bakmıyorsundur inşallah oralara hani. Nasıl ses vermedi? Direkt hile. Aimbot var. Yok canım, ne hilesi? Kaç, anneni kurtar. Kesin hile orospu çocuğu. Ne hilesi oğlum, adam oyuncu. Oğlum yorumlar çok garip ya.
Twitch yorumlarıyla anladım.
Bakkalcı hoş geldin aramıza. Necmi'cim doğum günün kutlu olsun canım. Bugün ekledim seni aynı zamanda Steam'dan. Şüphelimizi izliyoruz. Şu an biraz bekliyor. Belki menüde bir şeyleri ayarlıyordur. Belki de hakikaten annesi odaya girmiştir. Sevgilisiyle mesajlaşıyordur. Bilemiyoruz. Şu an bekliyor böyle. Şu an bekliyor yani. Arkadaşları savaşıyor. Üçüncü el karşı taraf silah çekmiş. Bu adam bekliyor base'de.
Ama hile açmaz ki 3-0 yeniyorlar.
Peki sevgili Valve, sen bize izlete izlete bunu mu izletiyorsun? Bu adam elin sonunda hareket edecek mi? Ateş edecek mi? Çok merak ediyorum.
AFK bıraktığı için şak şak ki. Hani direkt oyun bozanlık. Hak ediyor yani.
Aynen report sebebi o da olabilir.
Evet reis. Hile bu adam ya beyler.
Çok ufak bir tiyatral havası var gibi ya herifin.
Böyle bir tiyatro yapmaya çalışıyor da yemiyor yani.
Aynen aynen.
Ben de yemiyor. Ben ömür boyu çok hileci gördüğüm için tavırlardan anlıyorum.
Yazdıralım abi. Devlet konservatuvarına yazdıralım arkadaş.
Hilem var. Oradaki görüşü kapatayım. Azıcık da sola bakayım. Solda adam var mı? Arkadaşıma da sinirleniyormuş gibi yapayım. Çünkü çok iyi oyuncuyum. Şu anda bekliyormuş gibi yapıyorum. Çünkü koşacaklar. Yalandan da sola baktım.
O bunny elle de yapılabilir değil mi? Berk?
Ne?
Her el bir bunny yapıyor da herif. O elle yapılabilir gibi yani.
Yapılıyor.
Yapılıyor ya. Popozan 10. ayını kutluyor. 30 ama 10 ay gösteriyor lan amık demiş. Aynı evrim cosplay'ini yapmış. Sen de haklısın.
Herif yalnız flash gelmeden önce flash'tan kaçtı. Daha duvara çarpmadı.
Ya hile zaten adam canım. Ama chatte anlamayanlar vardır. Onlar için biraz daha izleyeceğiz. Anladım. Güzel.
Güzel çıktı.
Adamda aim de var ha.
Adam orada gelemezsin diyor. Yakayım diyor. Böylelikle onu yakarak öldürüp bombayı da çözebilirim diyor. Amına. Alper 6 ay olmuş. Zaman nasıl geçiyor diyor. Zaman hızlı geçer kardeşim. Volkan 3. ayını kutluyor. Tier 3 abone olmuş. Pardon. Hoş geldin Volkan aramıza. Volkan Uygun. Ensar hoş geldin. Teşekkürler abonelik için. Tombi Cookie 6. ay olmuş amına ediyor. Starina 200 lira bıçak mı alsam kasa mı açsam? Bino Game'den 200 liraya bıçak alabilirsin. Kasa açıp 3 katına da 5 katına da katlayabilirsin. Yok olabilir. Senin tercihin abi. Canın ne istediğiyle alakalı.
Geçen el öldüğü yerde ne kadar rahat çıktı herif.
Evet.
Evet, belki de buradan geliyorlardır balkondan. Vur onu, ilk gelenin kafasına vur. Vur vur vur. Hadi arkadaşın kill almasın, sen al koş. Normalde beklersin, koş. Evet, bir AWP geliyor. Hemen yakmalıyım.
Yavuşak.
Oo reis sen. Oğlum adamların pozisyonuna göre eline bomba alıp silah alıyor ya. Piç. Bak bak bak, ananı sikeyim seni ya. Yak yak, adamın üzerine at. Yusuf 6 ay olmuş abim. Nice 60 aylara diyor, eyvallah.
Peki katıksız mı katkısız mı?
Katıksız. Ve katkısız. Nasıl adamın üzerlerine kırısı koymalar. Şu an bomba atmıyor ya da piklemiyor bak. Bombaları attı, adamın gittiğini gördü, bekliyor böyle. Ne olacak acaba diye. Şimdi gelecek reis. He geldi.
Oo.
Hepsi var, hepsi var.
Berk bu arada Overwatch'ların senin onayından da geçmesi gerekiyor.
Takım arkadaşım da AFK kaldı.
Sen ne düşünüyorsun?
Hile.
Hile.
<laughs> Kısa oynat.
4.
Nereden aldın bak? Adam belki çok iyi oynuyor.
Arda bu arada adam hile diyor. Hile diyor. İyi yayınlar diyor.
Bence Berk kıskanıyor adamı.
Aynen belki birazcık kıskandı gibi.
Peki hile açanlara herkesten bir cümle alacağım. Herkesten. Evrim Alp'ten başlıyorum.
Ne oldu? Ban yersin diye mi bana söylemedin?
Biri hile açıp yo ben de söyleyeceğim. Ananısını sikeyim hilecilerim. Ben de yani. Siz belki daha kreatif küfürler bulursunuz diye.
Ha. Söyleyeceğiz yani.
Yo. Yani
Yani hile açan asalak bir orospu çocuğu olup sanırım hiçbir arkadaşı olmayan, evde annesinin babasının parasıyla hiç evden çıkmayıp göt büyüten bir piçtir diye yorum yapıyorum.
tamam, Alp'ten bu kol geldi. Şimdi Berk'ten alıyoruz e-spor tarafından.
Açmayın.
Berk açmayın dedi. Niye abi?
Yani
Açarsanız ananız.
<laughs> Tam girecektim.
<laughs>
tamam, ben burada bombayı Direncan'dan bekliyorum.
Abi onların
Direncan, bir hileci hakkında ne düşünüyorsun? Para verip oyunu beceremeyip hile satın alan, programla insanları öldüren insanlar hakkında ne düşünüyorsun?
üç kelime: anneleri, domates, ketçap. Chat anlayacak bak. Chat anlayacak, yazacak oraya. Anne,
Bana bir seçenek çıktı. Şüpheye yer bırakmayacak şekilde bariz orospu çocuğu. Şüpheye yer bırakmayacak şekilde annesi vurduruyordur. Şüpheye yer bırakmayacak şekilde annesi aşağılık bir kişilik. Şüpheye yer bırakmayacak şekilde bu adam karaktersiz diye bunu bildiriyorum abi ben Valve'a. Küfür etmek istemezdim. Ama bunları görünce hakikaten sinirleniyorum yani. Ezik Neyse başlat.
ben sadece YouTube etiketi kullanır gibi küfür ettim.
Evet. Salça nasıl yapılır? Şey.
Anlayacaklarsa <laughs> ketçap nasıl, salça nasıl yapılır? Annesi katıksız ketçap demiş.
Ben...
Let's go.
Efendim.
Oha!
Nicat. İkinci ay. Selam. Kore'den selamlar diyor. Her zaman bekleriz diyor. Peki.